Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bu videomda sizlere TTO'nun söylediği tüm yalanlar hakkında bir video hazırladım. İyi seyirler. Arkadaşlar, ilk olarak şunu söyleyeceğim. Bu TTO ile ilgili son videodur arkadaşlar. Lütfen prim demeyin. Ve bir tane duyuru videosu, duyuru yapayım, ne videosu ya? Bir tane duyuru yapayım. Bu yorumun altına gelen en çok artı biri alan, saçma olmayan bir sonraki videoya o videoyu çekeceğim. Yani yorumları yazacaksınız. En çok artı bir alan yorumdaki videoyu çekeceğim arkadaşlar. En çok artı hangisi artı bir alırsa o videoyu çekeceğim ama saçma olmamak şartıyla, yani YouTube Haberleri kanalımıza uygun olmak şartıyla. Ve bu videoya 1500 like bekliyorum. İnşallah 1500 like gelir ve başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk yalanından başlayalım. TTO yani Ender Taş geçen günlerde bir tane daha açıklama videosu daha çekmiştim. Ve bu açıklamasında benim maddi durumum iyi, ben bu işi para kazanmak için yapmıyorum demişti. Ve o videosundakiler tamamen yalandır. Neden diye soracak olursanız, çünkü o videosunda 5 tane reklam koymuştur. Ve SS'de görmüş olduğunuz üzere de 28 günde yaklaşık olarak 1600 dolar, çüş anasını satayım. Yani Türk parasıyla 4800 lira kazanmıştır. İkinci yalan. Ses montajı olayı. Arkadaşlar biliyorsunuz Ender Kuran-ı Kerim'e küfür ettiği yerlerin montaj olduğunu söylüyor. Ama montaj falan değil. Neden mi? Hemen açıklayalım. Zaten açıklama bir videosunda diyor. Evet, ben Kuran-ı Kerim'e küfür ettim ve buna çok pişmanım. Şimdi inanmayanlarınız olacak, o yüzden hemen o görüntüyü verelim.
Kuran-ı Kerim'e küfür etmişsin. Kuran-ı Kerim'e orada küfür etmişim arkadaşlar. Ben bunun zaten pişmanlığını yaşıyorum ben buradan.
Evet, izlediniz ve ardından açıklama 1'i silip açıklama 2'yi çekiyor. Ve ben küfür, yani Kuran-ı Kerim'e küfür etmedim. Onlar montaj diyor. Sen kimi kandırıyorsun lan ya? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Senin Allah bin türlü, bak seni destekleyenin buradan destekleyenin ve senin Allah bin türlü belasını versin. Tamam bak, tamam arkadaşlar, hak veriyorum. Tamam, Müslüman olmayabilirsin. Ateist ya da Hristiyan ve benzeri dinlerde olabilirsin. Ama illa bu bizim dinimize sövmen anlamına gelmiyor. Ben kalkıp Hristiyanların İncil'ine küfür etmiyorum. Saygı duyuyorum en azından. Bu arada şu anda bana prim diyen falan varsa kanaldan s**tir olup gitsin. Dinimizi korumak prime girmiyor. Ve bu videodan da hiçbir videomdan para kazanmıyorum arkadaşlar. Onu da duyurusunu yapayım. Evet arkadaşlar, bu videomda böyleydi. Biraz kısa oldu ama zaten siz de kısa videoları çok seviyorsunuz. Çünkü YouTube Haberleri kanalında kısa videoları oldu. Dediğim gibi bu TTO hakkında son şeydi. Kanalda aşağıdan en çok like alan yorumu yapacağım arkadaşlar. Aşağıya yorumlarınızı belirtin. En çok like alanı yapacağım dediğim gibi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada 10.000 abonede çok güzel bir çekiliş yapacağım. İyi günler, hoşçakalın.